Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Kitaplarda tanıdıklarımı sokakta gördüklerimden daha çok sevdim demişti Üstad Cemil Meriç. Kitaplarda tanıştığım kişileri etrafında görüp tanıştıklarımdan daha çok sevdim demişti. Kitaplar onlarla iyi ilişki kurabildiğiniz takdirde gerçekten iyi dostlardır. Bir kere size hiç kızmazlar. Onlara vefasızlık göstermenize rağmen ne zaman sayfalarını açsanız armağanlarını esirgemezler. Hele şiire meraklı olanlar için söylüyorum özellikle. Bazı şairlerin divanları, eserleri ne zaman canınız sıkılıp da şuna bir bakayım deseniz size neşe bahşederler. Neşve bahşederler. Emsali yoktur. Apayrı bir keyiftir, bir lezzettir, bir zevktir. Ben de birkaç divan için bunu çok rahat söylemek mümkün. Nabi Divanı, Ahmet Paşa Divanı, Fenni Divanı ki önümde duran odur. Bunlardandır. Yani daha önce defalarca bakmış olmam, defalarca görmüş olmam durumu değiştirmez. Hep safa bahşeder, ferahlık bahşeder. Yahu bunu daha önce görmüştüm ama o zaman farkına varmamışım filan dedirtir. İlk defa görmüş hissi veren de olur. Şu anda o duygular içindeyim. Fenni divanını elime aldım, birkaç sayfa karıştırdım. Sizlerle paylaşmazsam kendimi kötü hissedeceğim. Vicdan azabı çekeceğim. Bakın seçtiğim birkaç beyti söyleyeyim. Kudumi şahı kevneyni duyunca cana geldik biz. Ana kul olmak üzere alemi imkana geldik biz. Cenab-ı Mustafa'yı ta ezelden etmişiz tasdik. Sanır Sufi'yi ebleh sonradan imana geldik biz. Konup göçmek midir yahut yiyip içmek midir matlup? Taharri eylemek yok mu? Niçin meydana geldik biz? Kuyudu nefsten azadeyiz, bir bakü pervayız. Hakimiz, feylesofuz, aleme ferzane geldik biz. Terazu olmayınca tartılır mı sıkleti eşya? Bizi habideler anlar mı bidarane geldik biz? Amel tomarını mali bulup cürmü cinayetle, deri inamına ya Rab, şerm sarane geldik biz. Teveccüh etmedik mirlivaya miri mirana, sığındık asitanı fazlına sultana geldik biz.
Tedavi kıl cemalin aşkına daruyu vuslatla, tabiba derdimiz var can atıp dermana geldik biz. Kerima padişaha sailiz dergahı lütfunda, biz ihsan görmeyince gitmeyiz ihsana geldik biz. Hızımı alamadım, tamamını okudum. Böyle tek tek izah edecektim ama çok latif yazılmış. Fevkalade vezne riayet de muazzam, yani fenni öyledir. Vezin hatası görmezsiniz böyle kolay kolay. Kudumu şahi kevneyn, iki cihanın şahının teşrifi üzerine biz cana geldik. Biz hayat bulduk onunla. Tabii burada biraz dolaylı olarak uzak imayla şöyle bir şey anlatıyor. Adem aleyhisselam cennette buğdayı yediği için, buğday yediği için malum hikayedir, herkes bilir, malum kıssadır. Dünyaya geldi. Şairlerimiz bu gelişi şöyle izah ederler. Duyunca makdemi teşrifin Adem sulbü pakinden değişti habbeye bağı cinanı ya Resulallah. Kayserili Ebu Bekir Kani'nin mısraları. Babam Adem aleyhisselam, ya Resulallah senin dünyaya teşrifini duyunca, bu müjdeyi alınca cenneti bir avuç buğdaya değişti geldi. Onun gelişi Efendimiz hatır ve hürmetinedir demenin şaircesi. İşte bu ima yapılıyor burada. Ana kul olmak üzere alemi imkana geldik biz. Biz Allah'a kul olmak üzere alemi imkana geldik. Yenişehirli Avni Bey merhumun sanman talebi devletü cah etmeye geldik. Biz aleme bir yar için ah etmeye geldik dediği noktadır işte burası. Cenab-ı Mustafa'yı ta ezelden etmişiz tasdik. Sanır sufi ebleh sonradan imana geldik biz. Bu da çok kritik bir mana. Çocukluğumda, yani bugünlerde pek sahip olmadığımız bir nimete sahiptik biz. Mahallenin imamından tutun da bakkalına kadar, kahvecisinden komşu amcaya kadar herkesten temel din bilgilerini latif bir tarz içinde hoşça öğrenme imkanımız vardı. Aferin yavrum, adın neydi senin bakayım? E, ne zamandan beri Müslümansın gibi sorulur. Önce cevap veremezsiniz. Sonra kalu beladan beri diye size öğretilir. O anda yaptığınız sadece bir ezberdir ama zaman içinde bu ezberin üstüne çok sağlam bilgi inşa edilir. Yani ruhlar aleminde Hak Teâlâ'nın ben sizin Rabbiniz değil miyim? Elestü bi rabbiküm. Cevaben kalu bela dediler ki evet. Nüktesini, ayet-i kerimesinin mealini çocuğa bu şekilde öğretmek gibi bir imkan vardı. İşte burada kastedilen de bu. Zannederler ki diyor, sufi ebleh diyor, yani derinliksiz, sözde dindar. Zanneder ki sonradan imana geldik biz. Hayır diyor, biz orada iman ettik. Oradan beri, kalu beladan beri Müslümanım demek yani bu. Tabii temeli böyle atınca devamında da üçüncü beytte çok güzel yaklaşmış meseleye. Konup göçmek midir yahut yiyip içmek midir matlup?
Taharri eylemek yok mu, niçin meydana geldik biz? Yani gelip otel gibi yatıp kalkmak için mi geldik? Yiyip içmek için mi geldik? Hayvandan ne farkımız var? Bir düşünmek, taharri etmek, tefekkür etmek yok mu? Niçin meydana geldik biz? Dünyada ne işimiz var bizim? Biraz önce hem Yenişehirli Avni'den verdiğim örnek hem de şimdi Muğlalı Şahidi'den vermek istediğim örnek ki o şudur. Şahidi derdü beladır, şahidi aşku vela. Septi dava etmeye burhane gelmişlerdeniz. Biz ruhlar aleminden çıktığımız yolda cennete doğru giderken kemal bulmak için, pişmek, olgunlaşmak için, bela imtihanından geçmek için ve bela dünyada olduğu için dünyaya şöyle bir uğradık. Dünyada belamızı arıyoruz. Yani özel anlamıyla söylüyorum. Diyor gayet nükteli bir biçimde Şahidi merhum. İşte burada hatırlatılan manada bu. Düşünmeyecek misin? Niye geldin? Taharri eylemek yok mu? Niçin meydana geldik biz? Kuyudu nefsten azadeyiz, bir bakü pervayız. Dördüncü beyte geçince de artık bu yola girmiş olan, böyle bir terbiyeye dahil olmuş olanın halet-i ruhiyesi, nefsinin hali gayet güzel birinci mısrada ifadelendirilmiş. Kuyudu nefsten azadeyiz. Yani nefsin kayıtlarından, sınırlarından, zincirlerinden azadeyiz. Hürriyetimize kavuştuk. Eskiler ermiş güzel kişilere hürler manasında ahrar derlerdi. Bibakü pervayız. Bak de perva da korku demek. Yani korkusuzuz. Korku, korkacak, çekinecek değiliz. Bibakü pervayız. Hakimiz, feylesofuz, aleme ferzane geldik biz. Can feda etmekte tereddüt etmeyen kahramanlarız biz diyor. Burada mesela Yahya Kemal Üstad'ın beytini hatırlamanın yeridir. Şebilahutta manzume-i ecram gibi lafzı bişnevle doğan debdebe imanayız demişti. Daha sonraki bir tarihte gelip gitmiş olmasına rağmen Yahya Kemal'in mısraları daha ağır bir Türkçeyle kaleme alınmış ve ne yazık ki hemen anlaşılamıyor. Dediği şu: mukaddes gecede gökyüzündeki yıldızların toplandığı gibi ve onlardan daha parlak ve çok olarak bir araya gelmiş Mesnevi Şerif'in terbiyesiyle hizaya girmiş mana erleriyiz ki yıldızları kıskandırırız. Şebilahutta manzume-i ecram gibi lafzı bişnevle doğan debdebe-i manayız. Mana erleriyiz, lafzı bişnev, bişnev e, işit demek Farsça. Lafzı bişnev diyerek Mesnevi Şerif'in ilk kelimesi ne atıf yapılıyor. Böylece Mesnevi hatırlatılıyor. Yani böyle e, kilit kelimeler, şifrelerle naklediliyor. Aslında e, şiirin böyle bir misyonu var zaten. Onun, onun için üzerinde ısrarla duruyorum. Böyle keyif olsun diye okunacak şeyler değil doğrusu.
Hususi bir zevki, neşesi var çünkü arka planı çok derin, çok geniş. Terazi olmayınca tartılır mı sıkleti eşya? Bizi habideler anlar mı bidarane geldik biz? Tartmak için terazi lazım diyor. Basit bir eşyayı bile insanı da tartmak için kamil insan lazım. Uyanık olduğumuzu tabii ki gaflettekiler bilmiyorlar. Amel tomarını mali bulup cürmü cinayetle biz amel defterimizi günahlarla dopdolu bulduk da deri inamına ya Rab şermsarane geldik biz. Senin kapına utanarak yüzümüz yerde af isteyerek geldik ya Rabbi, affet bizi. Teveccüh etmedik mirlivaya miri mirana, sığındık asitanı fazlına sultana geldik biz. Yani biz başka kapılara sığınmadık, kimselerden bir şey beklemedik. Alemlerin Rabbi sana geldik, senden istiyor, senden bekliyoruz. Tedavi kıl cemalin aşkına daruyu vuslatla, tabiba derdimiz var can atıp dermana geldik biz. Bizi sana kavuşmakla tedavi et ya Rabbi. Bizi dostun et ya Rabbi. Kulu Rabbinden ayırma ya Rabbi. Derdimiz var, derman almadan dönmeyiz. Biz kapına geldik, vazgeçecek değiliz ya Rabbi. Evet günahkarız, suçluyuz ama sığınılacak başka kapı yok. Ne yapalım, sana geldik ya Rabbi. Kerima padişaha sailiz dergâh-ı lütfunda. Senin kapında dilenciyiz. Biz ihsan görmeyince gitmeyiz, ihsana geldik biz. Öyle bir ihsan talebi ki Ashab-ı kiramdan çok yaşlı bir zat var idi. Kendini gizlerdi. Sahabi olduğunu söylemezdi kimselere. Söylemezdi çünkü hürmet ederler, el öperler diye sakınırdı bundan, şöhretten sakınırdı. Bir orduya katıldı, tabiinden teşekkül eden ordu ve başında genç bir komutan. Genç komutan her nasılsa bir yolla öğrenmiş o zatın sahabi olduğunu, duyulmasını istemediğini bildiği için o da gizliyor. Savaşta bir türlü istenen netice elde edilemeyince bir gece gizlice geliyor çadırına ve diyor ki, efendim zat halinizin sahabi olduğunuzu biliyorum. Kimseye söylemedim, söylemem de ama e, vaziyet kritik. Bütün tedbirler alındı fakat bir türlü maksat hasıl olmuyor. Duaya kaldı bu iş besbelli ve nasıl dua edileceğini elbette işimizde en iyi siz bilirsiniz. Resulullah'ın dizi dibinde yetiştiniz, onun talebesisiniz. Allah rızası için nasıl ediliyorsa öyle dua edin. Bu iş bitsin. Yoksa yarın bu iş bitmezse sahabi olduğunuzu ilan edeceğim diyerek tehdit eder. Hazret beni zayıf yerimden yakaladın delikanlı diyerek komutanı uğurladıktan sonra secdeye varır ve gözyaşları içinde şu duada bulunur. Ya Rabbi bu delikanlının maksadını hasıl ediver. Ona zafer nasip et, şu orduyu muzaffer kıl ya Rabbi. Yoksa Rahmetini aleme ilan ederim, sana secde eden kalmaz. Naz ediyor, naz. Öyle bir makam ki Allah'a naz ediyor. Ertesi sabah ilk hamlede maksat hasıl oluyor ve o yaşlı sahabi en ön safta şehit düşmüştür. İşte şiirin çağrıştırdıkları, işte fenninin bir tek, yani şurada sekiz beyitli bir gazelini okuduk. Her beytinin imaları, telmihleri, göndermeleriyle varılan yerler. Aynı kaynaklardan, aynı kitaplara baş eğdik, bizden hala kardeş mi olur? Onu da diyen Cemil Meriç Üstad'dı. Allah gani rahmet etsin. Bir beyit daha okuyup bu bahsi kapatıyorum. Vefasızlardan ümmidi vefa aynı belahattir. Meseldir ma tekaddümden ki murdardan şifa gelmez. Kötü kişilerden, vefasızlardan vefa ümid etmek tam bir ahmaklıktır. Eski sözdür, murdardan şifa gelmez diyor. Sevgili izleyenlerimiz, sonraki bir videoda buluşmak ümidiyle.
Katılım Evim, Hayati İnanç'la Söz Arasındayı sundu.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?